Sevgili dostlar, merhabalar. Evimin hemen yakınlarında Çamlıca Camii var. Çamlıca Merkez Camii, Yeni Mahalle Müftülüğü'nün yanında. Kurban Bayramı sabahı bu camide vaaz verdim. Caminin hocası bizim dostumuz, hemşehrimiz. Camiden çıktım, bayramlaştık. Tabii herkes dağıldı. Hemen yakında bu avize çiçeklerini gördüm. Böyle gerçekten ismiyle müsemma salonlardaki avizeler gibi Rabbimizin yarattığı ve gökyüzünün avizesi olarak güneşle, avizesi olan güneşle böyle aydınlattığı buket buket çiçekler. Rabbimizin yollarımızın üzerine koyduğu, bize ikram ettiği buketler olarak gördüm. Bayram sabahının hediyesi olarak Rabbimden bunları temaşa ettim ve ben de size yansıtıyorum. Allah'ın hediyesi olarak, bayram hediyesi olarak güzel çiçekleri hepinize takdim ediyorum. Rabbimiz çiçeklerin dilinden anlamayı, çiçeklerle bize sunduğu, gösterdiği sevgisini, muhabbetini hissetmeyi nasip etsin. O bizi seviyor. Çiçekler onun sevgi sözcükleridir. Çiçekler onun bizi cennetine davet etmesidir. Cennet davetiyesidir. Dolayısıyla böyle sanatının eşsiz örneklerini farklı farklı çiçeklerle sergileyerek, yollarımıza sererek sonsuz güzelliklere, çiçekler yurduna davet edildiğimizin bilincinde huzurlu, mutlu bir hayat yaşamayı, bayram geçirmeyi, ebedi bayramlara, her günü bayram ve düğün olan cennetlere layık hale gelmeyi Rabbimizin rahmetinden diliyorum. Bu güzel bayram sabahında bayram mesajı olarak hepinize aktarıyorum. Elhamdülillah. Böyle değil mi? Her biri ayrı güzel bakın. Böyle türlü türlü çiçeklerle, sayısız çiçeklerle, meyvelerle bize gülümseyen Rabbin rahmeti karşısında hayranlığımız artsın, coşkunluğumuz artsın, yaşama sevincimiz çoğalsın, bütün hayatımız bayram olsun inşallah. Bu mümkündür. Zaten bayramın mübarek olsun diyerek birbirimize bunu diliyoruz. Geçmiş bayramın mübarek olsun diyoruz. Müminin bayramı geçmez. Ruhunda hep bayram vardır onun. Ebedi bayramlara, sonsuz bayramlara gitmenin sevincini hissederek hayat yolculuğuna devam eder ve tüm hayatı bayram olur.
Neşet Ertaş Parkı'ndayım. Yine evimin yakınlarında. Daha önceden Gül Bahçesi diye ismi vardı buranın. Nazım Hikmet Kültür Merkezi önü. Hemen aşağıda Cemre Parkı var. Çevrede bu gülleri gördüm. Buradan gökyüzünün gülü olan güneşin doğuşunu izleyeyim diye sabah namazından sonra buraya çıktım. Henüz yeni yeni canlanıyor. Sabahın 6'sı, saatlerimiz 06'yı gösteriyor. Neşet Ertaş heykeli yapılmış burada. Sazı elinde oturmuş. Efendim. Sevgiler içelim, sevgi biçelim diyor. Hemen söyleyeyim. Onun şiiri var hemen. Sevgiyi terennüm eden şiiri. Sevgi doldur badesinden içelim. Her nefeste sevgi doldur içelim, sevgiler içelim, sevgi biçelim temasını işliyor. Evet, insan kalbi sevmeye doymaz. Kalbi insan kainatı içine alabilir ve kainat kadar bir sevgi, bir muhabbet taşıyabilir. İşte bu sarı güller, beyaz güller, pembe güller, kırmızı güller, gökyüzünün gülü olan Güneşler, aylar, yıldızlar, her şey bize sonsuz bir sevgiyi yansıtıyor. Sonsuz bir sevginin işaretleri, sonsuz bir sevginin parıltıları. Rabbimiz o kendi sevgisini, sonsuz sevgisini hissetmeyi, hissedenlerden olmayı nasip etsin. Sevginin, aşkın lafını çok ediyoruz ama nereden geliyor ya bu sevginin kaynağı nedir? Bunu düşünen, bunu araştıran insan fazla değil. Ben öğrencilerime bir aşk dersi yaparım. Gelin sizi aşkın kaynağına götüreyim. Sevginin menbaından böyle bade bade içelim, sevgi içelim, sevgi biçelim. Çok söylerim. Nedir insanın kalbinde sevgi uyandıran, sevgi hislerini tahrik eden güzelliktir mesela bu güzel güller, değil mi? Bir adeta sevgi sözcükleridirler. Biz de sevgimizi gül uzatarak, bir çiçek buketi vererek ifade ediyoruz. Bu canlı güller, çiçekler her birisi ayrı bir buket. Rabbimizden bize sunulmuş ve onun sevgi sözcükleri. Sizi seviyorum diyor. Dünyayı sizin için yarattım. Nimet sofralarıyla doldurdum. Yeryüzünü bir nimet sofrası yaptım. Baharı bir deste gül olarak o sofranın yanına koydum, üstüne serptim. Bu kadar çiçeklerin, güllerin, bu kadar güzelliklerin yansıttığı bu ilahi sevgi işte, bütün sevgilerin kaynağı budur. Çünkü insan güzellik karşısında seviyor, mükemmelliğe aşık oluyor, iyilik karşısında muhabbet duyuyor. Bütün sevgiyi doğuran, sevginin kaynağı olan tüm güzelliklerin, tüm mükemmelliklerin, tüm iyiliklerin kaynağı nedir? Yani bütün bunlar sevgimizi tahrik eden, bütün bu güzellikler, iyilikler, mükemmellikler nereden geliyor? Değil mi? Onları yaratan, onları bize sunan bir yaratıcı varsa elbette sevginin kaynağı odur. O zaman İçimizdeki bu sevgi selinin, bu muhabbet dalgalarının adresi de odur. Ona yönlendirmeliyiz. Her şeyden çok ve her şeyden önce onu sevmeliyiz. Sevdiklerimizi de onun adına sevmeliyiz. Onun için sevmeliyiz. Beşeri sevgiler veya tabiat sevgisi gibi bütün sevgiler bizi ona yaklaştırmalı. Ona perde olmamalı. Onun sevgisini gölgelememeli. Onun sevgisini yansıtmalı ve ona bizi götürmeli. İşte o zaman gerçekten sevmiş oluruz. O zaman sevgimizi hakça, hakka yönelterek kullanmış oluruz, istimal etmiş oluruz. Tasavvufta mecazi aşk hakiki aşkın köprüsüdür diye bilinir. Yani o köprüden geçersin, mecazi aşktan hakiki aşka ulaşırsın. Evet, ulaşabilirsin ama ulaşamayabilirsin de. Yani o mecazi aşklarda boğulabilirsin de. Boğulmamak için işin aslını bilmek lazım. Evet, Neşet Ertaş doğru söylüyor. Sevgiler içelim, sevgi biçelim. Bu dünyada, değil mi? Asıl nasibimiz sevgiden aldığımız, sevgiden gelen nasibimiz kadardır. Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyor Yunus Emre. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyor. Ama gerçekten sevmemiz için, gerçekten sevilmemiz için sevginin kaynağına ulaşmamız lazım. Onun adına sevmemiz lazım. Evet, görüyorsunuz hemen arkamda Sami Efendi Külliyesi var. Sami Efendi Külliyesi'nin kıble tarafında gül bahçesi. Eskiden buralar tabii çeşitli şekillerde dizayn edildi. Güneşin doğuşunu izlemeye çıkarım zaman zaman ve bu güzellikler arasında bugün olduğu gibi Rabbimin eşsiz sanatını tekbirler getirerek temaşa ederim, seyrederim. Rabbim kabul etsin inşallah. Sabahın sessiz saatlerinde kimseler yokken bu güzelliklerden payımı almaya çalışırım. Sevgili dostlar, gerçekten Harika bir dünyada yaşıyoruz. Günler gelip geçiyor, mevsimler gelip geçiyor. Burada tabii eskiden böyle binalar yoktu, yüksek binalar. Şimdi güneşin doğuşunu da tam güzel, görkemli bir şekilde izlememize engel oluyor. Maalesef yapay binalar Allah'ın binalarını kapatıyor. Yapay ışıklar gerçek ışıkları, göğün ışıklarını bize göstermiyor. Yapay sanatlar bizi çok meşgul ediyor. Allah'ın sanatıyla meşgul olmamıza engel oluyor maalesef. Aslında engel olmamalı, ona vesile olmalı. Nasıl mecazi aşklar, sevgiler bizi aşkın kaynağına götürmesi gerekiyorsa, bizim sanatımız, yani sunilikten gelen, yapay olan, taklit olan sanatımız da gerçek sanatkarı, büyük sanatkarı, yaratıcıyı, onun sanatını bize göstermeli, ona götürmeli. Anladım. İşi sanat Allah'ı aramakmış, marifet bu, gerisi yalnız çelik çomakmış diyor ya Necip Fazıl. Asıl marifet bu. Ama bu çelik çomak oyunları bizi çok oyalıyor. Bu ahir zamanda kendi yaptıklarımız, kendi ürettiklerimiz, işte kendi ürettiklerimizle olan meşguliyetimiz, onları kendi çarşılarımızda alıp satmamız, Allah'ın sanatıyla, Allah'ın çarşılarında temaşayla, tefekkürle meşgul olmamıza gel teşkil ediyor. Halbuki Rabbimiz bize kendi sanatını taklit etme özelliği vermiş. Çünkü insan kıyaslayarak anlar. Rabbimiz kendi sıfatlarını minimalize etmiş, ruhumuza kodlamış, evreni minimalize etmiş, bedenimize kodlamış, ruhumuza bedenimizi idare ettirerek evreni nasıl idare ettiğini anlamamızı istiyor. Kendini bilen, Rabbini bilen, Rabbini bilir hakikati bu. Ama günümüzde sanat da, teknoloji de, bilim de ihanet içerisinde. Yani Rabbini bulmak içinken, Rabbini yüceltmek içinken onu yapanları yüceltiyor. Onu yapanlar onunla kendilerini yüceltiyorlar. Böylece emanete ihanet etmiş oluyorlar. Bilimi, teknolojiyi, sanatı bu ihanet durumundan kurtarmak lazım. İnşallah ben öğrencilerime diyorum, bunu siz yapacaksınız. İşin aslını bilirseniz bunu yaparsınız. Kahraman olursunuz. Yaşayacaksanız bunun için yaşayın. Gerçekten de Allah'ın sanatı karşısında, değil mi? İnsanın sanatı çok basit kalıyor. Biz böyle yapay çiçekler yapıyoruz.
Değil mi? Renkleri, kokuları, efendim gerçek çiçeklere asla ulaşamıyor, güllere asla ulaşamıyor. Veya böyle işte Allah bize imkan vermiş binalar, kubbeli camiler, gökdelenler yapıyoruz. Değil mi? Ayın, gezegenlerin, güneşin, yıldızların yanında, gök kubbenin yanında, evrenin büyüklüğü yanında bizim yaptıklarımız çok küçük kalıyor. Bizim gururumuz, kibirimiz de gülünç hale geliyor ama işte bunu anlamak, bunu fark etmek çok önemli. Rabbimiz fark etmeyi nasip etsin. Sevginin kaynağına ulaşırsak asıl bütün bu güzellikleri bize sunan, bu evreni bizim için böyle dizayn eden, dünyada bizi kendisine misafir etmekle, dünya sarayında ağırlamakla onurlandıran Rabbimize layık kul olabilirsek, işte gerçek şerefimiz, gerçek onurumuz, gerçek değerimiz o zaman ortaya çıkmış olur. Evet, günler gelip geçiyor, mevsimler gelip geçiyor dedim. Burada Neşet Ertaş'ın dizelerinin yanında Aşık Veysel'i de hatırlamamak mümkün değil. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Gece gündüz gidiyoruz. Ömrümüz geçiyor. Rabbimiz sayılı nefeslerimizi kendi rızasını kazanacağımız şekilde tüketmeyi nasip etsin. Hayranlık duygumuzu artırsın inşallah. Ben yine öğrencilerime bu Aşık Veysel'in tabii çokça bestelenmiş, hem kendisi tarafından hem başka sanatçılar tarafından söylenen bestelenmiş haliyle bu Gidiyorum Gündüz Gece dizelerini, şarkısını dinletirim. Hele ilk iki dörtlüğünü hemen hemen herkes biliyor. Ama son kıtası nedir derim, onu pek bilen çıkmaz. Onu dinleyelim derim. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlayı, gahi güle, yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece. İşte birçokları yetiştiler yani menzile, bunu söyleyenlerin de birçoğu menzile yetiştiler.
Ulaştılar. Aslında ulaşmanın sonu yok da yani dünya için ilk hedef olan menzil kabirdir. Dünyanın sonu kabir alemine geçtiler. Ama anlayarak mı geçtiler? Hayatı ne kadar anladılar? Değil mi? Bu çiçeklerin, güllerin yansıttığı sevgiyi ne kadar hissettiler? Aşkın menbaından ne kadar içebildiler? Sevgiler içelim, sevgi biçelim. Hakikatini ne kadar yaşadılar? Bilemiyoruz. Öbür dünyada açığa çıkacak, ortaya çıkacak. Rabbimiz hakiki sevgi olan kendi sevgisinden bolca bolca nasiplenmemizi nimet olarak bize ihsan etsin inşallah. Şaşar Veysel diyor. Veysel neye şaşıyor? Bunu işte düşündürüyorum. Normalde her gün bizim yaşadığımız, değil mi, bir gerçeğe, unuttuğumuz, efendim ülfet dolayısıyla, alışkanlık dolayısıyla düşünmediğimiz bir gerçeğe şaşıyor. Yani gece gündüz gidiyoruz. Dünya dönüyor. Değil mi? Kocaman dünya, bunu çok düşünmeliyiz, düşündürmeliyiz. Cenab-ı Hak harika bir dünya yaratmış. Gerçekten böyle son günlerde özellikle izliyorum. Gecelerin gündüze dönüşmesi, gecenin gündüze dönüşmesi, akşamın işte o alacakaranlığı, gündüzün geceye dönüşmesi, tülicül leyle fin nehari ve tülicün nehara fil leyl hakikati. O lahuti hava, hatta birisi öyle demiş yani gündüzün geceye, gecenin gündüze dönüştüğünü, o alacakaranlığın o deruni hisler uyandıran lahuti atmosferini görmeyen hiçbir güzellik gördüğünü iddia edemez. Katılıyorum. Dolayısıyla bu karanlığın içinden Allah ışığı çıkarıyor, aydınlığı çıkarıyor, aydınlığın içinden karanlığı çıkarıyor. Dünyayı döndürerek, değil mi? Dünyanın her yerinde, her saniye bir yerlerde güneş doğuyor, bir yerlerde batıyor. Sürekli işte denizler, her tarafı deniz dolu, dünyanın dörtte üçü deniz, denizler sahillere doğru akıyor, dalgalanıyor. Nehirler denizlere doğru akıyor. Bizim ömrümüz de sonsuzluk denizine doğru akıyor. Nefes nefes, saniye saniye, dakika dakika, gün gün gidiyoruz. Allah yollarımızı açık etsin, bizi yollarda bırakmasın.
Rabbimiz bütün bu geçtiğimiz yollardaki güzellikleri fark eden, kendisine gittikçe daha çok hayran olan, hayranlığı artan, aşkı şevki artan ve minnet dolu, şükran dolu bir vaziyette, şükran hisleriyle dolu olarak huzuruna gidenlerden olmayı hepimize nasip etsin inşallah. Evet. Neşet Ertaş Parkı'ndan efendim taze açılmış güller arasından ve gökyüzünün gülü olan güneşin doğuşunu karşıladığımız bu yerden hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Benim sabah duamdır. Ya Rab, günümüzü hayreyle. Tüm alemi İslam'ın ve insanlığın gününü hayreyle. Bizi güzel bir gün yaşamaya muvaffak eyle. Hayırlı kapılar aç, güzel kapılar aç. Güzel gelişmeler, inkişaflar, kalbi, ruhi tekamüller nasip eyle. Akşamları da akşamımızı, gecemizi hayreyle. Alem-i İslam'ın, insanlığın akşamını, gecesini hayreyle diye böyle hep Rabbimizden hayırlar diliyoruz. Her şeyin dizgini onun elinde, anahtarı onun yanında. Ama bizim de kendimize düşeni yapmamız lazım. Kendimizi sorgulamamız lazım. Gerçekten de herkese yeten her şeyin bulunduğu böyle bir dünyada niye kavga ediyoruz? Niye çekişip duruyoruz? Değil mi? Bize sunulanların yanında böyle kavga sebebi yaptığımız şeylerin ne önemi var? Bunları sorgulamamız lazım ve herkesin rahat yaşayabileceği kardeşçe, işte sevgi atmosferinde, sevgi içerek, sevgi biçerek, sevgi badelerinden sevgi saçarak yaşayabileceği bir dünyada niye bu kadar sıkıntı var? Bunları sorgulamamız lazım. Bunların önüne geçmeye çalışmamız lazım. Rabbimiz bizi yolundan ayırmasın. Gerçeğin, hakikatin güzelliğini hep hissederek, duyumsayarak hayat yoluna devam etmeyi nasip etsin inşallah.